Siz takın şey. Yangınlarda on birinci günümüz. kırk yedi il iki yüz yirmi üç orman yangınıyla bugüne kadar orman teşkilatımız e, mücadele etti. Kamunun tüm kurumları mücadele etti. iki yüz yirmi üç orman yangınının iki yüz on yedisi kontrol altında. İki ilde altı orman yangını ve bununla alakalı çalışmalar sürüyor. Devam eden yangınlar Muğla'da Köyceğiz, Kavaklıdere, Milas, Yatağan Çine diye adlandırabileceğimiz bir yangın ve Isparta Sütçüler'deki yangın devam ediyor. Bu yangınların haricinde yüz elli yedi e, kırsal alan yangına da müdahale e, yapıldı. Ve devam eden yangınlarda e, on altı uçak, dokuz İHA, elli yedi helikopter, bir insansız helikopter, sekiz yüz elli arazöz ve su tankeri, yüz elli iş makinesi, beş bin iki yüz elli orman personeli ve belki de bir bu kadar da kamudan e, diğer e, konularda faaliyet gösteren personelle e, yangınlara müdahale yapıldı. Avrupa Birliği'nden gelen iki tane uçak ayrıldı. Yunanistan ve Avrupa Birliği'nde daha ciddi yangınların olduğu sebebiyle de bu uçakları geriye çektiler. Ee, yine tekrar biraz evvel e, Dışişleri Bakanımızla görüştük. Bir C L dört yüz on beş amfibik uçağında e, tekrar e, talep edilerek e, Türkiye'den çekileceğine dair bir e, bilgi aldık. Antalya'da yirmi sekiz Temmuz'da e, on iki sıfır beşte dört farklı noktada yangın çıktı biliyorsunuz. Bu da en büyük yangındı. E, ilk müdahalemiz yine yirmi sekiz Temmuz'da aşağı yukarı on üç dakika sonra ve rüzgarın etkisiyle de yerleşim yerlerine doğru hızla ilerledi. elli dokuz mahalle bundan etkilendi. on günde sadece Antalya'nın içerisinde yirmi bir yangınla mücadele ettik. Yangında çeşitli zamanlarda değişmekle beraber çok sayıda uçak, tanker uçak, İHA'lar, on dokuz helikopter, üç yüze yakın arazöz, su tankeri, otuzdan fazla iş makinesi ve bin yüz yetmiş iki personel görev yaptı. Sadece Antalya'da sekiz bin iki yüz altmış dört sorti su atıldı. yüz elli bin ton su, Hava ve yer araçlarından yangınların üzerine sıkıldı. Yani bir nevi yapay bir yağmurlama yapmış olduk. İklim şartları hep söylediğim gibi bizi oldukça zorladı. kırk derecenin üzerinde bir sıcaklık, rüzgarın hızının seksen kilometreye çıkması ve normal şartlarda yüzde otuz olmasını beklediğimiz nemin de yüzde sekizlere kadar düşmesi Antalya'yı tabii ki e, hakikaten zora sokmuş oldu. Dün, dün itibariyle Gündoğmuş ve Manavgat yangınlarında kontrol altına aldık. İki şehidimiz var. Yangın ile zorlu mücadelede seksen beş kişi farklı noktalarda yangın içerisinde kaldı. Ekiplerimizin yoğun müdahalesi, mücadelesi sonucu hava araçlarımızda etkili müdahalesi sonucunda da bu seksen beş arkadaşımızı da e, kurtarabildik. Soğutma çalışmaları burada devam ediyor. Yaraların sarılması için tüm imkanları seferber ediyoruz. Tespitlerimize göre zarar gördü on beş bin dek- dekar tarımsal alan, iki yüz altmış üç büyükbaş telef, iki bin yedi yüz seksen üç küçükbaş, yirmi yedi bin dört yüz yedi kanatlı da e, telef oldu ve bunların hepsini daha evvelden kamuoyuna ödeyeceğimizi de açıklamıştık. E, bu konuyla ilgili de çalışmalar sürüyor. Muğla yangınlarında da maalesef yirmi dokuz Temmuz'da Marmaris'te başlayan bir orman yangınıyla başladık ve yirmi dokuz Temmuz'dan bu yana Muğla'da tam on beş orman yangını meydana geldi. Termik santral, turizm alanları, bunları korumak için ciddi bir önemli çaba sarf ettik. Muğla genelinde yangınlarda dört yüz yirmi sekiz arazöz, doksan üç iş makinesi, yirmi üç helikopter, on iki uçak ve yaklaşık iki bin dokuz yüz personel canlarını hiçe sayarak görev yaptılar. Şimdi kontrol altına alınan son yangınları da açıklıyorum. Marmaris bu sabah itibariyle artık kontrol altında. Marmaris yangını kontrol altında. Seydi Kemer yangını kontrol altında. Yılanlı yangını kontrol altında. Nazilli, Karacasu, Bozdoğan yangınları kontrol altında. Karabük yangını kontrol altında. Burdur kontrol altında. Adana Saimbeyli kontrol altında. Denizli Güney kontrol altında. Dün on iki olan orman yangınları, irice yani büyük sayılabilecek orman yangınlarının on iki idi. Bugün itibariyle altıya düşmüş durumda. Devam eden yangınlara ait son durum. Şimdi zaman zaman görüyorum, bakanlığımız dışında E, bu konuda yetkili olmayan kişilerin kendi görüşlerini yansıtacak açıklamalar yapılıyor. Bunlar da zaman zaman maalesef kamuoyunu yanlış bilgilendirme oluyor. Sadece bakanlığımızdan yapılacak açıklamaların, özellikle kontrol açıklamalarıyla alakalı bunları takip etmenizde fayda var. Burada medya mensuplarımızı da bu konuda e, dikkatlerini çekmek istiyorum. E, Milas yangınıyla ilgili de e, yine e, yangınla ilgili yetkili olmayan kişiler tarafından e, bir açıklama yapılmış sabah saatlerinde. Milas yangını devam ediyor. Yani kontrol altında da değil. E, yangın şu anda uyuyor. E, çok ciddi bir hava tahkimatı var. Arazi çok sarp. Sabah o yangındaydım. Belli yangının e, dört tane odağın etrafı tamamen çevrildi. Yalnız bir odağı var. O odağa henüz karadan ulaşamıyoruz. Hava tahkimatı çok iyi gitmesine rağmen e, karadan oraya arazinin sarp olması ve makilik e, bitki alan, e, bitki örtüsünün çok sarp olmasından dolayı dozerlerle dahi ulaşamadığımız bir alanda. Ancak şu an itibariyle önemli bir tehlike arz etmiyor. Ama e, yani bunu da e, takip ediyoruz. A, aşağıda biliyorsunuz Yeniköy tarafında bir termik santral var. Şu an itibariyle orayı tehdit etmiyor ama ileriye yönelik bu potansiyelin olmaması için de yangının tamamen tahkimi ve kontrol altına alınması için e, çalışmalar sürüyor. E, şu an itibariyle, şu saatler itibariyle dediğim gibi e, yangın bitki örtüsünün arasında uykuya dalmış durumda. Ancak ilerleyen saatlerde de e, düşen nem ve artan, e, artan sıcaklık ve rüzgarla beraber bir miktar daha hareketlenmesini bekliyoruz. Bu odak e, çok enteresan, yaklaşık iki gündür e, termik santrale beş buçuk altı kilometre mesafede ve e, ileriye doğru bir ilerlemesi yok. E, belli bir noktada e, devam ediyor ama ancak e, tamamıyla e, tamamıyla söndürülmüş değil veya tamamıyla da kontrol altına alınmış değil ama ancak e, belli bir noktaya geliyor. Kavaklıdere yangını ile alakalı da devam ediyor. Önemli bir tehdit ve tehlikesi yok. Yalnızca Şenyayla köyünde bir risk olabilir. Yatağan tarafında Akçaova köyünde, yani Çine de buna dahil tehdit vardı. beş helikopter gönderdik. Tehdit giderildi. Söndürme çalışmaları devam ediyor. Köyceğiz'de yangın devam ediyor. Otmanlar köyünde bir tehdit var. Isparta, Sütçüler'de iki sarp yerde, yani kanyonun içerisinde e, ateş var. Önemli bir tehdit yok. Bugün hava şartlarına bağlı olarak kontrol altına alınma ihtimali olabilir.
Sahada dahi kahramanlarımıza olmayacak sözler ve olmayacak hakaretler de bugüne kadar ve hareketler de yapıldı. Bundan dolayı hakikaten ben teşkilatım adına üzgünüm. Kahramanlarımızın moralinin bozulmasına müsaademiz yok. E, hepiniz işçi, orman işçimiz Özgür Şimşek'in arazöz hikayesini bir şekilde biliyorsunuz artık. Yangının ortasında kalan arazözünü terk etmesi telsizden söylendiğinde ne arkadaşlarımı ne de aracımı bırakmam. Bu devletin malı, son ana kadar buradayım diyen e, ve hepsi birbirinden daha iyi hasretlerle e, hasretlerde olan işçi kardeşlerimle, orman işçilerimle inşallah bu yangınların tamamını da söndüreceğiz. Şunu ifade etmek istiyorum. Bu kardeşlerim hakları ödenmez. Tabii ki can güvenliği için de yangın, e, can güvenliği için de yangın mahalline görevli olmayanların alınmaması durumu son derece doğru bir durum. Birçok vatandaşımız çok iyi niyetlerle gidip bir yandan yardım edeyim diyor ama orman yangınlarına müdahale etmek teknik bir iş. Hatta şunu söyleyeyim. Şehirde itfaiyecilik yapanların bile orman yangınlarına müdahale etmesi çok doğru değil. Çünkü tamamen farklı teknikler kullanılıyor. O yüzden e, gönüllü kardeşlerimiz için canla başla çalışıyorlar. Bunları görüyorum, biliyorum ama yangın mahalline girmeyelim. Görevli arkadaşları dinleyelim. Önceliğimiz can güvenliği. Çalışmaları aksatacak durumlarda da bulunmamamız gerekiyor diye düşünüyorum. Ee, Azerbaycanlı kardeşlerimiz yanımızda olmaya devam ediyorlar. kırk bir araç, üç yüz altmış iki kişi daha geldi. Yine Azerbaycanlı kardeşlerimizden Allah razı olsun. Katar'dan altmış beş kişilik bir ekip geldi. Buna da teşekkür ediyoruz. Son kıvılcım sönene kadar buradayız. Her şey tartışılabilir. Bugün tartışma günü değil.
Ve güzel oldu.
Bence genişliği gayet iyi. Şunu alayım ben.
Evet.